Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle CanavarCraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video çok güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu serinin yeni bölümü gelecek. beş bin like üstü gelmezse yeni bölüm yok efendim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, pakete gene modlar eklendi, güncellendi ve ben gene sandık modu eklemeyi unuttum. Ee, ona <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, peki bu bölüm ne yapacağız? Yusuf Emir yaratıktan çıkarttı. Şimdi biz ilk önce bakıyoruz da bir zırh problemi falan yaşıyoruz. Bu zırh problemini çözmek için filozof modu, yani Project E modunu kullanacağız. Şimdi Yusuf Emir bize gerekenlere bir bakalım. Gel. Elmas, glowstone, redstone.
Elmas.
Şimdi bir tane elmas lazım. Dört tane glowstone lazım.
Var, elmas var burada hocam.
Glowstone öbür kalede var mıydı?
Glowstone. Bakmaya gideyim ben.
Bir ona bakmaya gitsene.
Hemen.
Dört tane glowstone lazımmış bize. Dört tane redstone'umuz var. Bir tane elmasımız var. Obsidian bulunur. Basit işler onlar.
Var, var zaten oğlum, sağda obsidian şey, portal yaptın ya. Hatta yapamadın galiba.
Ha onu o yaptık ya yaptık onu ben kırdım. Az biraz dolaşayım dedim, üstüme yaratıklar çullandı onun içinden.
Evet, gerçi tamam, çok bir önemi yok. Diyecektim tozu mu lazım diye de zaten dört tane geliyormuş içinden.
Hı-hı. Işık taşını dört beş tane getir onlardan getirebildiğin kadar. Ben de hatta oradan bir iki tane kırabiliyorsam şu portaldan kırayım.
Tabii.
Bakalım. Bu arada canlar, seride aklımızda yeni bir plan var. Şöyle, bu serideki canavarları kullanacağız. Şimdi görüyorsunuz zaten bunları köle gibi kullanıyoruz. Ama şöyle bir şey de yapacağız. Bu yaratıkları bir tane müze açacağız. O müzenin içine hapsedeceğiz. Ve bu şekilde de koleksiyon yapacağız bir bakıma. Yusuf Emir bir gelsin. Oğlum nereden geliyor lan, gel artık.
Oğlum dur dur. Yeterli sayıda almam gerekiyor ya, Allah Allah, iki tane buldum şimdi, var var.
E cehenneme gideriz oğlum, olmadı.
Hayır var zaten de. Şuraya hocam şunu seninle kırabilir miyiz?
Tamam. Bundan üreteceğiz. E, neden bu arada bunu üretiyoruz? Sebebi şu. Üzerimizdeki zırhları görüyorsunuz. Böyle yamuk yumuk. Biz de ona karşılık değerli malzemeleri verip kendimize elmas zırhlar yapacağız. Sonra bunları yükseltiriz artık. Hangisi de denk geliyorsa. Burada Enderium var, Endium varmış. Bunları bir kırayım.
Kaç tane lazımdı?
Dört tane yeter ya.
Dört tane yeterse geliyorum.
Bakalım. Ejder zırhı yapabiliriz bu arada bir tane.
Ejder zırh dediğin komple mi yoksa sadece üst mü?
Yo, full ejder bir tane set.
Ha. Yani ben zaten yarı yarıyayım. Sen kendin yapabiliyorsan yap. Al.
Tamamdır. Ben full ejder seti yaptım kendime. Al göğüslüğü bari.
Hemen şöyle glowstone'u verdim. Elmas mı daha iyi, ejder mi?
Oğlum niye çeviriyorum bunları, zaten kırmam lazımdı. Tamam.
Ha.
sekiz tane çıktı, al işte. Ee, şimdi şunları bir filozof taşından.
Oğlum bu daha iyi ki lan.
He?
Bu daha iyi oğlum. Sen dokuzu yok, bu daha iyiymiş. Tamam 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 tamam. <laughs> dokuz ikiymiş ejder zırhı.
Şimdi bunu şey için kullanacağız.
Transmutation tablet. dört tane de normal taş lazım. Varmış. bir, iki, üç, dört. Şimdi hemen şunu bir craft edelim. Gel Yusuf Emir. Bak. Transmutation tablet. Şimdi bu ne? Sana şöyle söyleyeyim. Elmaslar gelsin. Bak. Bunun sol tarafına elmas koyuyorsun. Bak al şunu. Sol tarafında böyle bir tane yıldızlar var ya, soldaki yıldızlar.
Tamam.
Bir tane elmas koy.
Herhangi bir yerine mi?
Soldaki kısımlardan birine.
Tamam koydum.
Koydun mu? Şimdi sana birkaç tane malzeme vereceğim.
Evet.
Al bunları.
Vah.
İçine shift sol tık basarak at. Hani içine ittir.
İçine dedin yine o E'ye basılı tık, onu mu tıklayacağım yine? Tıklayıp mı?
Aşağıda alev var bak. Aşağıda alev var. Aleve at onları.
Ha. Tamam.
Bak sağda şu anda belli bir sayıya ulaştığı zaman elmas çıkacak. Al hatta bunu da at.
Oğlum pantolonu sen mi attın?
Ben attım ben attım.
Onu da mı atıyoruz?
Onu da at aleve.
Attım aha. Bir şeyler oluyor şu an. elli bin E M C falan diyor bana.
Sağda elmas var mı?
Oğlum altı tane elmas geldi ha.
Çok güzel. Bunları bu şekilde böyle kullanabiliriz. Hani oldu da mesela bak al. Bu zırh kırılmış. Bunlar iki tane elmas çıkar. Atıyorsun onu, sağdan elmasını alıyorsun.
Oo tertemiz. Aa, E M C'si yazıyor zaten. Mesela bunun elli binmiş.
Hatta bak şu anda benim elimde bu lanetli kazmalardan var. Bunları yakarak ben üç tane e, şey elde ettim. Elmas elde ettim. Burada da kılıç var. Kılıçtan da elmas elde edelim. Tertemiz.
Ben buraya ne istersem onun şey yapıyor, yapıyor değil mi? Mesela demir koysam demir alırım.
Hı?
Mükemmel.
Demiri koyarsan demir öğrenirsin. Demir toplamaya başlarsın oradan. Hatta yemek sıkıntımız da bitti diyebiliriz. Bunun için yemek atarak sonsuz yemek de elde edebiliriz. Bu serinin amacı zaten bizim canlar şey yapmamız. Yaratıkları avlamamız. Onun için çok da zaman kaybetmeye gerek yok. Şimdi çoğu şeyi attım içine. Cehenneme gidip artık ufak aksiyonlara girebiliriz. Haberin ola.
Biliriz.
Gel bakalım. Bu zaten bizi
Etin var mı senin? Pişmiş etin var mı?
pişmiş etim alırım. Alırım sana.
Ben yapacaktım da alayım.
Ah. Uğraş sıfır. Yapıştır.
Mükemmel.
Hop gel gidelim bakalım cehenneme. Şey diyeceğim bak, yukarıda yaratıklar var, ben onlardan geriliyorum ha. Sen gene geri gittin Hüseyin Emir.
Allah geldim geldim geldim. Ha.
Okun var mı bir tanecik de olsa?
Var.
Versene bana.
Ah. Attım. Bunlar senin mi oğlum?
Bak şimdi.
Bu senin mi? Bu senin.
Bak hop, savaşı başlatan Fatih Sultan Mehmet gibiyim. Hop. E.
Ben bir tane çağırdım. E oğlum.
Vursanız oğlum. O kadar ok attım. Onlar benim adamım.
Ha onlar şu iler. Ha, bak vurdum ona bir tane.
Bu arada cehennemdeki madenleri topla. İşimize yararlar.
Mavi ya hiç çalışsana lan oğlum, bunlar çalışmıyor ya bunlar var ya.
Aşağısı full yeşil alev. Dur şöyle yapalım. Hiç oraya uğraşmayalım. Ne yapalım biliyor musun? Haritayı açtım. Şurada Nether kalesi varmış.
Allah geldi oğlum bu.
Dikkat et, dikkat et. Oo, burada bir şey var, ne bu?
Oğlum.
Ölmezsin ölmezsin, sıkıntı yok.
Bir tane böyle örümceğimsi bir şey vardı. O ne, o ne ya?
O, oğlum burası çok yaratık doldu bu arada.
Bayağı yırtık dolu oğlum burası. Allah! Örümcek gider misin? Hah gitti.
Oo.
Kim vuruyor oğlum?
Tamam indirdim. Bu arada bu yaratık
Aa şu vuruyor.
gebertir seni.
Oğlum bura nere böyle ya?
Aa kola çıktı. Bir şey diyeyim, bunların kılıcını en yakın zamanda yapalım ya.
Yapalım yapalım.
Aa burada Apollon var.
Ya gel buraya. Can mı can yeniliyor lan o alevde.
Evet, o yüzden aleve tutturmuyoruz onu.
Oğlum adam ölmüyor ki.
Ölür aşağı düşerse. Aa burada katolkalar var.
Allah.
Aa çok fena vuruyor ya. Bize şey yolu gözüktü bu arada, altın elma.
Bayağı gözüktü oğlum. O ne o? Çok güçlü o şeyler ya.
Ya.
Ben kendi bir askerlerimi çıkarayım da oğlum. Asker çıkarmadım diye de biraz şamarlanmış olabilirim.
Yunus L P intikam aldı. <laughs>
<chuckles>
Bu arada gelen madenlere bakıyorum. Allah. Oha. Wither iskeleti ya. Şeyi. Böceği. Dur dur, yaratık için spawn etme. Mananı boş harcama. Gel Nether kalesine gidelim.
Tamam.
Oğlum çok yaratık var burada da ya. Kenardan kenardan gidelim. Toplayabiliyorsak maden de toplayalım ayaküstü. Senin yolun ne yaptıysan seni göremez oldum yolu.
Oğlum harbiden bende bir yeşil bir efekt var. Görüyorsun değil mi sen de onu?
Evet şu asayı kullanacaksan kullan artık. Heh.
Neyse gitti.
Bunları atalım da. Aa elmas.
Ben buna niye saldırdım ya?
Hadi şunları indirelim. Oo.
Oo.
Ben geçirdim sana kazara. Çok güzel. Elmaslarımızı topladık.
Kristal şart geldi. Güzel.
Direkt ısıtan malzemeyle kırıyorum ya. Şimdi şuradan karşıya geçmemiz lazım. Öyle kolay geçilmez buradan. Şöyle kenardan kenardan gidelim. Karşıda Nether Kalesi'ni gördüm. Şimdi canlar, bu arada yaratıkları nasıl hapsedeceğiz onu söylemeyi unuttum ben. Extra Utilities modunun içinde bir tane Lasso denen bir şey var. Bize Cursed Lasso lazım. Bunun içinde Wither iskeletlerden yüzde on ihtimalle düşen bir tane e, kötülük ruhu var. Onu elde etmeye çalışacağız şimdi.
Bir tane mi lazım peki bize o kötü grubundan?
Evet bir tane lazım.
Allah. Bu ne la böyle? Eti ki, aa bunun eti çok iyidir oğlum.
Oo, oğlum bu çok vuruyor.
Oo dikkat et, dikkat et oğlum.
Bu bayağı vuruyor. Ben bir ufaktan uzayayım şuraya da.
Ya oğlum bak şu örümcekten nefret ediyorum ha. Aa tek yiyor ama. Bu örümcekler nereden çıkıyor ya?
Ben çok hastasıyım onun.
Dur geldim.
Yaratıkları bir spawn etme zamanı geldi gibi ya.
Allah. Olabilir olabilir ya ama bir çızlı ol. Saldırı çocuklar, Allah arkadan değdim.
Adamsınız adamsınız. Oğlum bir şey değil mi? Cehennem çok karışık.
Öldü öldü bu öldü. Oğlum bayağı karışık ya. Bak şu örümcekleri var ya bak harbiden.
Aa burada Lux Train var.
Tamam.
Tamam gel gel.
Hemen basic chase açalım o zaman.
Tamam.
Oo.
Bu arada biraz daha bu trainer'ı öldürürsem artık onlardan spawn edebileceğim.
Aa, çok iyi.
Kafana vururum ha.
Herif uçtu yalnız ha.
Şöyle. Oha. Bu ne? Patlayan.
Evet.
Cehennemde acayip iş yapar bu aslında da. Bir dursun bakalım elimizde. Bir dursun usta. Ama şunu atabilirim.
Bak bize attıkları şey charge çıkmış.
Aa bu ne? Elmas mı bu? Evet elmas. Buradan dümdüz geldik. O Wither Skeleton var hatta direkt. Çok güzel.
Mükemmel.
Düşme. Tamam. A- aşağıda isim, aşağıda ejder var.
Bana bir şey vuruyor mu ya?
Dikenlere de değme. Dikenlere değme.
Ha.
Aşağıda ejder var. Sakın ona bakma.
Nazi. <laughs> Burada heyecan ne arıyor?
Oo bir şey geliyor.
La bu ne?
Patlayan kafa.
Bak bir şey daha geliyor ya. Ya, ya sen gider misin ama ya?
Öldürsen onu. Ben şuradan bir şey gördüm. Onu almaya çalışıyorum şu an. Ama vurmayın beyefendi lütfen, ayıp oluyor.
Tamam indi.
Allah'ım delireceğim. Bu nasıl bir bölgedir? Gel.
Hoş bir bölge değil, onu öğrendim en azından.
Şuradan direkt aşağı at- atlarsak ölür müyüz? Ölmeyiz be.
Ya gelmiyormuşuz. Allah oğlum bak her yerde bunlar ya.
Direkt depar. Direkt depar.
O ne lan?
Örümcek.
Ya sen buraya biraz gelemiyor musun ya? Oğlum bu buraya biraz gelse bu.
Benim elemanlar ona vuruyor şu an.
Ya arkadan bak, arkadan vuruyor. Ben de şunları indiriyorum.
Çok güzel. Ben ufaktan ufaktan kaçtım oradan.
Ya kaçtım, ben kaldım burada.
<laughs>
Allah ölme ölme ölme.
Hüseyin <laughs> hakkı rahmetine kavuştu.
Yani adam beni sattı gitti. Yani bu ne oğlum?
Bizde satış denen bir şey yok. Biz delikanlılığımızı yaptık orada.
Alırdım da yemek yoktu.
Nasıl yok lan? Bistek yemek attım sana.
Vardı hocam, ye-, yerken, yerken öldürdü bak bunlar var ya. Ayıp ayıp. Adam beni yemek yerken öldürüyor beni.
Tamam, bunları da indirdim. İstersen ışınlanırsın bana. O yönden şey yapma. Evet şimdi. Bu arada kaleye geldik. Bak arkadan hala geliyor Belfor ya.
Merhabalar.
Oğlum.
Ya gel indirelim oğlum onu. Allah Allah, yarım saat hala mı geliyor ya?
Bizim bir ateş koruması ihtiyacımız var yalnız.
Abi bir, bu, bu yok mu oğlum, Fire Resistance var aslında ya. Bende var. Sen kalk, kask normalde Fire Resistance sağlıyordu.
Ben bende yok.
Şu an kullandığımız kask öyle sağlıyor. Sen onu çıkardın mı, ne yaptın?
Ben onu attım ya.
Ha işte. Ya bu var ya hala bak.
Şunlardan toplayabildiğimizi toplayalım.
Ya illa öldüreyim mi beyler sizi? Yani hani ölmek istiyorsanız.
Şimdi ben karşıya yol yapıyorum, sen beni koru.
İnşallah. Allah! Gözümün önünde canlandı bu manyak.
Aslansın kaplan.
Sen beni koru, sen beni koruyorsun oğlum, bu ne? Tipe bak ya, yardım.
<laughs>
Yani şu kategoriler artık neyse onu var ya bulacağım bak. Bulacağım oğlum. Güçlenip sırf buraya onlar için geleceğim ya. Örümcek ana dünyaya gelmiş.
Hop tamam. Nether kalesinin içine girdim bu arada ben.
Tamam, ben de geleceğim şimdi.
Nether amul. Ooo, güzel şeyler bulmuşuz bu arada.
Oğlum burası çok karanlık ya. Bir de bende çok fazla çöp eşya var. Dur şuraya bir atayım da.
Oo, Ender Sack taşınabilir Ender sandığı.
At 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 at.
Çok güzel.
Tamam. Şunu at, şunu at.
Hadi bakalım. Hazırlıklı ol da burada yaratık birden fırlamasın önümüze.
Oğlum buralar çok karanlık ya.
Doğanın dostu saldırdı. Yukarı buradan gel. Bizim şu Wither Skeleton'lardan bulup hiç olmazsa buradan devam yok. Devam yok. Ee, risk atmaya değmez. Şunu öldürsem ne verir acaba?
Buranın aşağısını mı kazacaksın? Bu zaten gerçi burada, şurada bir
Şuradan aşağı kıracağım. Gel bakalım. Bizde her şey illegal.
belli.
Oha te ne? Tek attım lan.
Bu ne lan?
<laughs>
Bu neydi oğlum? Ya oğlum bak seni yedim harbiden ya.
Bak amcaoğlu. <laughs> Cehennem büyük sıkıntılar içeriyor. Aa, e, aa, iskelete can veriyorum.
Ya iskelet.
Ne özelliği var? O benim kılıç iskelete can basıyor.
Oğlum ölülerle alakalı bir şey mi acaba?
Ben buraları araştıracağım. Biraz Wither Skeleton avlamaya çalışacağım. Oha. Lan cehennemde buz var.
Ne nasıl?
Cehennemde buzul biyomunun kısmındayız.
Aa bak direkt düz kırınca elime geliyor ha. Bunlar ne lan? Allah hadi lan hadi iyi bir şey gelsin be. Hadi oğlum açıyoruz. Golden case.
Ne çıktı?
Ya şaka mı bu ya? Bot çıktı hocam.
Bot mu?
Allah. Ha.
İşine yarayabilir.
Aa bana vurdukları dondum oğlum. Şu an var ya bir şey vuramıyorum. What? Aa bütün bu özellik çok iyiymiş oğlum. Şu white'lar sana vurduktan sonra şey, vuramıyorsun. Dokunamıyor yani.
Harbi mi?
Gitmiyor, kılıcın gitmiyor. Bu nasıl bir cümle oldu gerçi? Allah, Blazer'e geldik. Blazer'e.
Ben şu an iskelet avındayım.
Allah sen gelme ya. Özür dilerim, gelme. Blazer salın beni.
Oha kanlı ne?
Ne?
Bir şey mi? Bir şey buldum. Oo!
Ne buldun lan? Allah ne? Herif, herifler sniper çıktı oğlum, oradan vuruyorlar. Bek gelin buraya.
Acayip iyi bir maden buldum. Kıpkırmızı bir maden.
Kıpkırmızı ne la o? Ha gel bakayım buraya Belgahor.
Acayip kılıçlar yapılıyor.
Hadi inşallah.
Bu arada e, Wither Dust falan çıktı. Wither Bone çıktı.
Hı hı.
Wither Bone'dan da işte özel kılıçlar yapılıyor. Ama hala Evil'dan bulamadık.
yüzde on ihtimal. Wither Skeleton bulmamız gerekiyor. Aa, burada Wither Skeleton var. Üstelik tepede bir şey var.
Onu ben indirdim, onu ben indirdim.
Nereye indiriyorsun? Beni tutup atıyor la bu.
Oğlum bir söyleyeyim mi ya, bak o alevler can yeniliyor ya oğlum, bu indirmek çok zor o yüzden ya. Yalnız üç vuruyor ben herife.
Aa! Oğlum beni bir geldim yakarak getirdim beni buraya.
Adam beni tuttu fırlattı, ne yapayım?
Hala gelmedi.
Ne onun adı?
Eee patlayıcı geliyor.
Allah. Onun adı ne?
Neyin?
Aradığımız şeyin adı.
Evil Dust.
Ha, ben de Drop of Evil varmış da onun için dedim.
Aa, o işte o o o.
La Devil, niye Evil Dust diyorsunuz lan? Drop of Evil bunun adı.
Tamam bulduk. Gel eve. Direkt eve. Direkt eve. Şimdi şunları bir açacağım. O ne? Yusuf Emir.
O ne oha!
Bir vurayım mı sana?
Baktım F beşe bakıp yine tek yedim. Yine o özellik var bu arada onda.
Oo, tertemiz.
Oğlum o ne?
Bilmiyorum, çok iyi. Aldım ben bu, tamam.
F beşe bakıp baktım mı ona?
He?
F beşte baktım o silaha.
Gördüm kocaman bir şey.
O ne oğlum öyle?
Şimdi bak. Bir tane maden yapacağız.
Abicim şu case'leri açmadan nasıl durabiliyorsun ya?
Duramıyorum, çaktırma. Zümrütlerimizi atalım.
Hemen case açalım bir tane.
Elmaslarımızı alalım.
Bak! Ya bundan var hocam ama olanı vermiyor lan işte.
Ya aksiyon ne yazıyor? Böyle şeyler sevmiyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum, oğlum gelmiş.
Aa! Dur ben vuracağım. Şu portalı en iyisi ben kapatayım. Tamam.
Ama ev yanıyordu ya. Allah baba ölmek için gelmiş.
Şimdi bana bir tane çubuk.
Kibık.
Gel bakalım. Şimdi bakın bundan bir kılıç yapacağım ama pek gözüküyor bundakiler. Wither kafası çıktı mı sana?
Yok. Şey var, Wither Bomb var.
O kan moduyla uğraşarak yapabiliriz de neyse. Şimdi şunu bir yapalım. Bunu yapmak istiyorum. Çok havalı gözüküyor.
Adama bak ya. Oğlum o kılıç ne lan öyle? <laughs>
Kullandırtmam. Bu kılıç özel kılıç, neden biliyor musun?
Ver bir, ver bir bakayım.
Bunun bir üst seviyesinin yapıldığı kılıca bak. Sakın harcama onu boşa.
Yani sana vurmayayım mı?
Yo vurma, onu vurmak için kullanmıyoruz.
Niçin kullanıyoruz?
Bekleyeceğiz. Şimdi yükselteceğiz onu. Bak bakayım ne. Oha.
O neydi lan öyle?
Bir tane meleğe vurdum da gelişine.
Nereden öyle bakacağım bunun bir üst leveline?
Üzerine getir, U'ya bas. Witherbone'un var mı senin bu arada?
Oğlum Blood Ingot nasıl yaptın lan sen?
Ya buldum. Wither Skeleton'dan çıktı. Şey var mı? E, Witherbone.
Witherbone sandığa koydum şurada. Şunda.
Tamamdır.
The Galactic Striker var.
Yes.
Kaç vuruyor?
Canlar.
on beş.
Biz bu bölümü burada bitirelim. Bu bölüm cehenneme gittik.
Tek tek.
Maceralarımızı yaptık. Burada güzelinden bir büyüyle uğraştık.
Lan ne ara yaptın o kaskı?
He?
Bu kask ne ara oldu la?
Kardeşim yapımı basit, sen yavaşsın.
Nasıl ya?
Şimdi peki bir dahaki bölüm ne yapacağız? Bir dahaki bölüm canlar, bu elimde gördüğünüz lassoyu kullanmaya başlayacağız. Bununla bak Hüseyin Emir düşman olmadığı için onu yakalayamıyormuş. Yaratıkları yakalayacağız. Ve yakaladığımız yaratıkları da evin içine hapsedeceğiz. Daha sonra bir müzeye. Tabi bu agresifleri yakalamaya yarıyor. Şusa pasifleri. Zamanla yapacağız onları. Zamanla yapacağız. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.